Merhabalar, ben Mustafa Karadağ. Ee, Bendis'teki, Keşan'daki Süvari mağazasının işletmecisiyim. E, dün e, burada bir hikaye gerçekleşti. E, yüz seksen altı e, şubemiz e, var bizim ve dün e, Keşan'daki, Bendis'teki Süvari mağazamız Türkiye birincisi olarak kapattı. Bu e, başarıyı biz e, Keşan halkına borçluyuz, çevre illere, ilçelere borçluyuz. E, yalnız bu başarı sadece günde e, yani ayda bir kere olmuyor. Dönem dönem biz bu başarıyı sergiliyoruz. Mağazamız e, bildiğiniz gibi erkek giyim üzerine kurulu. Fakat e, biz sanılan aksine süvari denince tabii akla klasik giyim geliyor ama e, biz bütün e, erkeklere hitap ediyoruz. Yani yediden yetmişe bizde spor giyim de var. Tabii ki markanın kimliğini yansıtan e, erkek olarak klasik gruplarımız da var. Klasik gruplarımız bu şekilde başlıyor. E, sadece e, Keşan'da değil, Trakya'da en fazla model ve çeşit Keşan'da, Bendis'teki Süvari mağazasında bulunmakta. Biz Süvari olarak e, kaliteyi ve şıklığı uygun fiyata veriyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi bizde sadece erkek giyimde klasik ürün grupları yok. Gördüğünüz gibi erkek namına bütün spor gruplarımız bulunmakta. Tişörtten e, eşofman altına kadar, ayakkabıdan gömleğe kadar mağazamızda erkeğe ait tüm ürünler bulunmakta. Mağazamızda sezon itibariyle indirimlerimiz devam etmekte. Burada gördüğümüz trikolarımızın tamamı beş yüz T L'ye düştü. Aynı zamanda burada gördüğümüz pantolonların tamamı da iki tanesi dokuz yüz T L. Düğün sezonumuz başlamakta. Süvari e, damatlık grubunda Türkiye'nin öncü markalarından ve e, modaya yön e, veren markalardan birisi, hatta birincisi. Şu an e, smoking setlerimizde e, Keşan'a özel bir kampanyamız var. Full set on bir bin T L veriyoruz. Bu full setin içerisinde tam on bir adet ürün var. Damatlık takım elbisemiz, gömleğimiz, papyonumuz, kol düğmemiz, ayakkabımız, kemerimiz, iki adet çamaşır, iki adet çorap, parfüm ve yaka aksesuarı, her şey dahil Keşan'a özel on bir bin T L.